Karşıdan şimendifer geliyor. Dinlemediler. Üzerimizden tren geçti. Öyle jargona uygun iki laf, 3-5 istatistik sallayıp da ekonomi düzeliyor, program sonuç veriyor demek ne kadar doğru? Sonuç ne? Pazarda salatalık 60 lira. Asgari ücreti arttırırsak enflasyon patlar. Yalan. Nereye gideceğiz kardeşim? Üfürükçüye mi gideceğiz? O asgari ücret tespit komisyonundakiler de ne kadar zam yapıldığını senin benim gibi televizyondan öğrenecek. %21 mi? 25 mi? Ya 25 versen ne yazar? 50 versen ne yazar? %100 versen ne yazar?
Merhaba Münir abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bu haftada yine sorularımızla seninle birlikte izleyicimizin karşısında olacağız. Bizi izleyen, beğenen, paylaşan herkese teşekkür ederek sorularımızla başlayalım. Enflasyon rakamları açıklandı. Sana şaşırtıcı geldi mi abi? Ekonomi programından sonuç alınıyor mu sence?
Ekonomi programından sonuç alınıyor mu? Güzel bir soru. Şimdi bu fakiri daha fakir yapan, zengini de daha da zenginleştiren bir ekonomi programı uygulanıyor. Bu programla enflasyonla mücadelede sonuç alınamayacağı aşikar bir şekilde ortada duruyor. Dediler ki tünelin ucu göründü. Ya dedik o ışık değil. Karşıdan şimendifer geliyor. Dinlemediler. Üzerimizden tren geçti. Ezdi parçaladı hepimizi. Mehmet Şimşek göreve başladığında bundan 18 ay önce enflasyon %38'di. %80'e çıkardılar. Baz etkisiyle bu ay %47'ye indi. Yani Mehmet Şimşek enflasyonu %38'den 47'ye indirmeyi başardı. Ne oldu? Yine hedefi tutturamadın, karavana attın. Sana göre hava hoş. Tuzu kurulara bir şey olmuyor. Olan vatandaşı oluyor. Ceremesini biz çekiyoruz. Enflasyonun altında inim inim inliyoruz. Olsan Maori kabilesi milletvekilleri yırtar atar o enflasyonla mücadele programını. Aylık enflasyonumuz %2,2. Alt kalemlerine baktığın zaman taze sebze fiyatlarındaki artış %29,5, gıdadaki 5,4. Bizimle beraber eş zamanda yayınlanan Almanya'nın yıllık enflasyonu %2, bizim aylık enflasyonumuz 2,2. Birbirleriyle savaş eden Ukrayna ile Rusya'nın enflasyonu %8. Şimdi bu tabloya baktığınız zaman ortada bir başarı varsa amenna. Öyle jargona uygun iki laf, 3-5 istatistik sallayıp da ekonomi düzeliyor, program sonuç veriyor demek ne kadar doğru? Bir bakalım. Sonuç ne? Pazarda salatalık 60 lira. Çay 30 lira, simit 15 lira.
Ne yaptınız bu sürenin içerisinde? Efendim döviz kurlarındaki yükselme enflasyona neden oluyor. Ya bir senedir döviz kurundaki artış %18. Asgari ücreti arttırırsak enflasyon patlar. Yalan. Bir senedir asgari ücrete 5 kuruş zam olduğu yok. Niye bu fiyatlar yükselmeye devam ediyor? Ya ortalık şehirler arası otobüs dinlenme tesislerine dönmüş. Fiyatını sormadan bir şey yersen içersen kazıklanıyorsun. Ya bu kadar açgözlülük, bu kadar denetimsizlik, bu kadar vicdansızlık olmaz. Maliyetleri ortada. Bak TÜİK'in yayınladığı datadan sana örnek vereyim. 17 aydır üretici fiyatları aşağı gidiyor. Bu ne demek? Üretim artmıyor, talep kesiliyor. Buna rağmen tüketici enflasyonu artıyor. 7 bin lira ve üzerindeki alışverişlerde kredi kartlarını, banka transferlerini zorunlu tutuyorsun. Aradan bir ay geçmiyor, rakamı 30 bin liraya çıkarıyorsun. Sen kayıt dışılıkla mücadele edeceksen neden alışverişlerdeki sınırlamayı 7 binden 30 bine çıkarıyorsun? Birilerinin ayağına mı bastın? Bu işlerle başa çıkamıyorsunuz. Bak geçenlerde bir Suriyeli kunduracı dükkanı açmış, içerisinden eczane çıkıyor.
Abi enjektör var, iğneler var. Sağlık burada mı? İğneler var.
Bahçelievler Belediye Başkanı bir Suriyelinin kayıt dışı çalışan iş yerini denetliyor.
Ruhsat var mı? Başvurdun mu? Bak kapatırlar sonra. Hayırlı işler sana. Ruhsatı unutma bak.
Neymiş? Burayı kapatırlar. Ya kardeşim Barcelona Belediyesi mi kapatacak burayı? Atina Belediyesi mi? Ümmetin hortumu diyorlar bunun da adına. Hortumlanmayan tarafımız kalmadı. Sonuç itibariyle sen dili tilkiden öğrenirsen tavuk çalmayı sevap zannedersin. Yaşadığımız durum bu. Yıllardır enflasyon tek haneye düşecek masalı dinledik.
Tek haneli rakama inecek. Tek haneli rakamlara düşürmekte hızlı bir şekilde inişine enflasyonun boynunu kırmış olacağız.
Şimdi yine başa döndük. En zoru geride kaldı söylemi hortladı. Hatırlıyor musunuz? Dönemin ekonomi yönetimini Nisan Mart'tan, Mayıs'ta Nisan'dan daha iyi olacak diyordu.
Bugün herkes şunu görüyor ki Şubat Mart'tan, Şubat Ocak'tan hakikaten çok daha iyi. Çok net söylüyorum, Mart'ta Şubat'tan daha iyi. Nisan Mart'tan zaten çok iyi olacak.
Bunları geçin. Enflasyonla mücadelenin sağlıklı bir şekilde yürümesi için buna mali politikalarınızla destek vermek zorundasınız. Ankara'nın bitmek tükenmek bilmeyen kamu harcamalarını kısmak zorundasınız, dilimizde tüy bitti. Aksi halde bu enflasyonu aşağı çekemeyeceksiniz. Sadece baz etkisi, kaz etkisi bununla biraz aşağı gelecek. 37'den 47'ye çıkaracaksın, düşürdüm diye bayram edeceksin. Yok böyle bir dünya. Şimdi bak büyük lokma yutacaksın, büyük laf söylemeyeceksin. Sen yeniden değerleme oranını, yani algıyı, vergiyi, çalgıyı %44 arttırırsan önümüzdeki yıl enflasyon %21'e düşecek dersen buna kargalar bile güler. Bak bu video duruyor, seneye bakacağız. Enflasyon 21'e mi düşecek, 40 mı olacak, 30 mu olacak? Milletin aklıyla dalga geçmeyin.
Emekliler yılbaşında maaşlarına ne kadar zam beklesinler sence?
Emekliler yılbaşında zam beklemesinler. Zam yok. Enflasyon farkı var. 12.500 lira emekli maaşı alan %17 farkla 14.650 lira alacak. Ha, kök ücretlerde eğer bir güncelleme yapmazlarsa yaklaşık 3 milyon kişi de 12.500 lira almaya devam edecek. Memur ve memur emeklisine de %12 civarında bir fark geçecek. Bozdur bozdur harca bu parayı. Kantarın ayarı ne zaman kaçtı? 2008 yılında yapılan düzenlemeyle karşı çıkanları bir vatan haini ilan etmedikleriyle kaldı. Eski düzenleme olsaydı bugün en düşük emekli maaşı 31 bin lira olacaktı. Neden? Çünkü aylık bağlama oranlarını %76'dan %28'e düşürdüler. Şimdi sizin karşınıza geçip emeklileri enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz diyorlar. Eziliyor musunuz, ezilmiyor musunuz siz biliyorsunuz da.
Ben emekliyim. 13 lira maaş alıyorum. Ama benim 13 lira maaşım bana yetmiyor. Ben şimdi zeytin bahçesinde zeytin topluyorum. Ameliye olarak çalışıyorum. Sadece karnımı doyurmak için.
Emekli maaşı yetse. Ne işim var benim burada ya?
Emeklinin 3 yılda aldığı maaşı bir ayda alan muhteremler ekranın karşısına geçip sizi enflasyona ezdirmedik diyorlar. 3 Ocak'ta göreceğiz. Aralık ayı enflasyonu açıklandığı zaman. Şok yaşayacaksınız. Cebinizin daha da boşaldığını 3 Ocak'ta göreceksiniz. En fazla hadi 1000 lira da benden diyecekler. Ev kirasının %60 arttığı yerde en düşük emekli maaşı yaparlarsa ki bence çok zor, 15 bin lira olacak. Ya emekli vekil 115 bin lira maaş alıyor. Benim gariban emeklim 12.500 liraya talim ediyor. Var mı böyle bir adaletsizlik ya? Dünyanın neresinde emekli vekil maaşları normal emeklilerin 10 katı fazla olsun? Sizde hiç vicdan yok mu ya? Şu sokaktaki feryadı dinlemiyor musunuz? Şu enflasyonla mücadeleyi fakirin sırtına yüklemekten başka bir formülünüz yok mu? Altta kalanın canı çıksın, öyle mi? Bak, aile hekimleri eylem yapıyor. Sizin için eylem yapıyor.
Aile hekiminiz bundan sonra ağrı kesici, antibiyotik ve mide koruyucu ilaçlarınızı yazamayacak. Çünkü yazarsa maaşı kesilecek.
Haberlere bakarsak 1 Ocak'tan itibaren sağlık ocağından randevu almak 99 lira, hastanelerden randevu almak 199 lira olacak. Ağrı kesicini yazmayacak aile hekimi. Mide ilacını yazmayacak aile hekimi. Antibiyotik de yazmayacak sana aile hekimi. Nereye gideceğiz kardeşim? Üfürükçüye mi gideceğiz? Bu emeklinin sırtından inin artık.
Asgari ücret Tespit Komisyonu 10 Aralık'ta toplanacak. İşveren ne öneriyor? İşçi sendikası ne talep ediyor? Nasıl bir rakam ortaya çıkar? Hükümet devreye girer mi? Ne olur abi sence?
Bunların hiçbir önemi yok. Yılbaşından önce göreceksiniz. O asgari ücret tespit komisyonundakiler de ne kadar zam yapıldığını senin benim gibi televizyondan öğrenecek. Bu fuzuli turlara gerek yok. Bak, niyetler ortada. Bir kıymetli iş adamımız İş Adamları Derneği Başkanı %25'ten fazla asgari ücrete zam yapmak doğru değildir diyor. Peki sen ne yaptın? Sen sattığın villalara bu sene %55 zam yaptın. Sana %55, bize %25 vicdana sığar mı? Kaldı ki rakamlar ortada. Birikmiş enflasyon yıl sonunda %45 olacak. Sen sadece enflasyon farkını versen bu adamın eline geçecek olan rakam 24.650 lira olması lazım. Beklenen enflasyon %21 ise ki hangi hedefinizi bugüne kadar tutturdunuz o ayrı bir tartışma. %21'i de üzerine koyarsan 30 bin liradan aşağı asgari ücretin olmaması lazım. Şu beklentileriniz bizi bıktırdı, usandırdı ya yanılgılarınızdan. Dediniz ki yıl sonundaki enflasyon %33 olacak. 38'e çıkardınız, 41'e çıkarttınız. Şimdi de diyorsunuz ki 45. 45 tutacak mı tutmayacak mı ayrı bir tartışma. Hala daha diyorsunuz ki önümüzdeki yıl enflasyon %21'e düşecek. Peki siz asgari ücretliye ne vermeyi düşünüyorsunuz? %21 mi, 25 mi? Ya 25 versen ne yazar? 50 versen ne yazar? %100 versen ne yazar? Sen ne dikiş tutturabiliyorsun ne de tahminlerini tutturabiliyorsun. Ya sizin kullandığınız kiralık makam arabalarının bir günlük masrafı iki asgari ücrete denk geliyor. Biraz buralardan kısın. Biraz buralardan vazgeçin ya. Dolayısıyla sizin dikiş tutmayan beklentileriniz üzerinden zam yapmak işçiye bu yoksulluğa razı olun demektir. Bu düzen böyle gitmez. Bu devran böyle dönmez. Açlık sınırı 20.652 lira, yoksulluk sınırı 66.000 liraya geçmiş. Sizin asgari ücretliye yapacak olduğunuz taş çatlasın %25, bilemedin %30 ki bu yüzdelikli rakamların hiçbir kıymet harbiyesi yok. Aradan 2 ay geçmeden yine açlık sınırının altında kalacak. Alın o parayla siz geçinin.